Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte
Erdem'le birlikte Erdem ne yapıyoruz?
Sipset böyle bir dakika bir.
Yedi moduyla sizler birlikteyiz arkadaşlar, biliyorsunuz çünkü kanalımıza geliyor. Teldurmen nasıl yaptığını anlatmış. E, nasıl yine bir tane mod yapmış. Bu sefer gördüğünüz gibi manyak gibi şeyler var arkadaşlar. T V Titan da var arkadaşlar. Onu sona sakladık. Hatta sonda değil, aralarda arkadaşlar. Hani videoyu sadece sonuna kadar izleyebilenler öğrenecek. Yani e, bunu bir bir hayır rastgele aralarda yapacağım.
Ama sakın sola sarmayın.
Yani sonda değil. O zaman sonra sayarlar. Ben de böyle aralardan aralarda bir yerde e, tanıtacağım. Video sonuna kadar izleyenler T V Titan'ın nasıl olduğunu görecek, değil mi Erdem?
Evet.
O zaman başlatıyorum.
Onur abi, Onur abi şuna, şuna bakmam lazım.
O zaman biraz ben, peki şunları alayım.
Abi şuna bak. Ben ne yapıyorum?
Bakacağım.
Ay bir şey daha alayım.
Göster.
Dur bir şey daha alacağım.
Hadi başlatıyorum bak.
Dın. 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 Dın.
Neyse.
Dın.
<laughs> Speaker, Speaker Woman işte karşınızda. Allah patlattı.
O, o.
Lan ne oluyor? Lan Speaker Woman'ın N P C gibi davranıyor. Mutant Toilet.
Onur abi, Onur abi ne oldu?
Dur. Mutant Toilet arkadaşlar.
Bak.
Plunger Cameraman. Hepsini göstereceğim abi hızlı hızlı.
Oy.
Plunger Cameraman versus Mutant Toilet. Plunger alır mı? Plunger ordusu. Speaker Woman arkadaşlar biraz bug'lı. Gördüğünüz gibi. Şimdi Plunger'ın kameraman ordusu saldırın. İşte bu. Arkadaşlar Mutant Toilet'i şöyle göstereyim. Zaten pompalıyı gördünüz. Şimdi şu hepsini bir kill al yapalım. Burada Black Speakerman. Gördüğünüz gibi. Tabii biz vurma hepsini. Adam kapışıyor. Manyak gibi. Hepsini öldürüyor. Burada Spider kamera var. Gördüğünüz gibi. Ben de bunu daha yeni çıkardım. Toilet Tower Defense'e ve bu şimdi bunların hepsini öldürecek adam. Astro Designer. Uf. Abi Teldurman çok iyi yapıyor ya. Ve yanında Cloud Toilet.
Evet. Nerede?
İşte karşınızda. Ama şimdi Titan Speakerman. Turn your back, your mother.
Sen ses açma.
Everybody knows the world. Hadi lan Titan Speakerman. Hadi lan dövün.
Yanıyor. Onur abi.
Yardım etmek için Speakerman ordusu.
Şuna bak. Daha gelişmiş.
Speakerman'ler babanıza yardım edin.
Oh. <laughs>
Speakerman ordusu saldırın.
Ben de saldıracağım. Saldırın arkadaşlar.
<laughs> Çok komik.
Bir bir. Aa, ben de saldırıyor. Arada beni bulun. Aa.
Bebeklerine yardım et. Çok yavaş yürüyor. Saldırın lan. Lan oğlum saldırın. En iyisi herkesin ölmesi. Merkez patlayacak.
Bak ben öldüm.
Evet, daha herkes yaşıyor. Şimdi bunları atalım arkadaşlar. Şöyle. Attık. Şimdi buradan devam edelim. Şunları alalım. Şöyle, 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 şöyle. Spam, Spider Toilet'le başlıyoruz. Gördüğünüz gibi karşınızda çarpılmış çok değişik bir şey. Sub Toilet, Sub Toilet'i biliyorsunuzdur. Testere gibi manyak saldırıyor. Ve Control Speakerman, yani ki bu parazitli Speakerman. Arkadaşlar bazılarını zaten önceki bölümlerden göster bildiğiniz için çok fazla değinmiyorum. Glitch Toilet. Glitch Toilet vardı zaten. Çok hızlı biliyorsunuz. Yani çok hızlı. Control Speakerman biliyorsunuz. T V Man zaten. Biliyorsunuz da T V Man'i ham yaptılar. Şöyle T V Man'i biraz uzak yere koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ham yapıyorlar hemen. Bir tanesini gösterebilecek. Evet o hepsini öldür tuşuna bak, gidip basar mısın? Gördüğünüz gibi T V Man.
Ha, bir tanesi kızacaktı.
Evet basadan ölüyorum ben burada. Evet ben burada ölüyorum. <laughs> Ben niye hala böyleyim?
O da
Yakın çekim. Heh, tamam düzeldim. Ve fake G-Man.
peki ben
Arkadaşlar bu G-Man fake. Ee, onun nasıl olduğunu göstermek için ee, fake kameraman koyalım.
nasıl fake?
Bakın öldüğünde ne olacak? Ya da yüzünden anlarsınız birazdan. Şimdi bir tane kamera boss koyalım. Kamera boss'u merak edenler de erkenden öğrenmiş olacak şimdi.
Tabi robotu zaten artık
Kamera boss'u merak edenler erkenden öğrenmiş olacak. Titan kameraman upgraded geliyor. Bakın şimdi izle-, izleyin. Şimdi bu Titan kameraman patlatacak bu G-Man'i. Fark ederse. Heh. Öldür şimdi. Gördüğünüz gibi tek attı. Bakın şimdi ne olacak? Gördünüz mü? Patlama efektini.
nasıl oldu?
Hiç fake arkadaşlar. Yani kısaca fake. Tarih kameramana henüz gelmişken inceleyelim o zaman. Science Toilet.
Ölürse ne oluyor ki?
Science Toilet'i de gösterelim. Büyük bir kapışma zamanı. Gerçekte bu kapışmayı Science alıyor. Ama bakalım.
Ömer ölür.
Kameraman kafasına üç tane indirdi. Mesela iki tane, bir Science ve bir G-Man fake. Kapışsalar mesela bununla. Kim kazanır? Titan kameraman fena saldırıyor. Ama bu savaşı kazanan Erdem. <laughs> Haydi tuvalet manyak kafa. Oha, bunu göstermemiz lazım. Kaçma lan. Koşa bak.
Ben biliyorum.
<gasps> Manyak gibi arkadaşlar.
O zaman bunu da öldürelim ve yolumuza devam edelim. Hemen şunları atalım. Bunları da size göstermiş olduk. Bu sayede ama şu da var. Şunu da gösterelim. Ha, bunu göstermişiz. Diğerlerini almaya başlayalım. Hangi dakikadayız? altı.
Altı mı altı vurdun bir penaltı.
<laughs> Hemen şöyle gösterelim. Sırada bunlar var arkadaşlar.
Oh.
Dur ya, bu, dur, bossları sonra gösteririm. Bossları şöyle atalım. Bu tur çok heyecanlı olmayacak arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Şöyle şu eskilerden koyalım. İlk. <laughs> Bu ne o kadar minnak? Bebekmiş. Bebek geldi ilk önce. <laughs> İlk önce bebek.
Ben, ben, ben
Oğlum çocukla bu çocuk çıktı yanlışlıkla. Buzluğa mutant tuvalet. Bu çok korkunç ya. Normal tuvalet, buna uç, buna binip uçuyorsunuz. Ve mafya tuvalet upgraded. Oha. Ve kameramanlar. Kameraman. Hayır, kameraman ordusu.
yüz kameraman koy. Ben de kameramanım. Herkesten güçlü benim asıl.
Zaten bundan koyalım. Kameraman ordusu. T V Man bir.
Onur abi, herkesten güçlü benim.
Hadi basma dur. Han büyük bir kapışma başladı. Ben sana bas deyince bas.
Or.
Bakalım kim kazanacak. Oğlum saldırsanıza. Ne yapıyordun, saldırın.
Lan ne oluyor burası?
Küçük tuvaletlerden de koyalım.
Burası değil mi?
Yok ha.
Saldırın.
E, öldür hepsini. Öldürme, tamam öldürme dur. Öldürme. Sandığı bulmaya çalışıyorum. Sandık. Neredesin acaba? Sandık nerede?
Sen sandıktan çok uzaklaştın.
Geliyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi de karşınızda videoyu buraya kadar izleyenler için ödül zamanı T V Boss. Hepsi geliyor şu an. Bossların hepsini alacağım şimdi. Büyük kapışmayı başlatacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi T V Boss'u aldık. Şurada en güçlü G-Man'leri de alalım.
Şuna bak! Uğur abi! Uğur abi! Şunları göstermen lazım. Ne olmuş?
Lan! Aga be! G-Man! Ama Titan! T V Man Upright. Neredesin lan? Uy! Öldürücü bu arada. E dur, dur, dur. Bir de sesi fullemiş ya. Lan yok etti. O zaman G-Man dört gelsin. Ve altına ve altına üstüne üstlük bir de normal kameraman gelsin ve şimdi göstereceğim şey nerede o? Onu almamış mıyım ben?
Siz bu kapışmayı izleyin yani iyisi. Bu kapışma her yerde olmaz. Bir G-Man dörtten daha koyalım. Upgrade'den hiçbir şey olmuyor zaten. Speakerman'i de şöyle koyalım arkadaşlar. Speakerman'i görmemişsinizdir büyük ihtimalle. Şöyle bir sürü G-Man dört koyalım.
Gördüm.
Ve Scientist'i koyacağım şimdi. Upgrade Scientist. Son bölümdeki Scientist yani. Bu değil. Ha yok, küçük Scientist herhalde. Bakalım. Burada. Yok, bu bayağı güçlü bir şey. Şimdi gelecek şey. Bayağı güçlü olacak. Geliyor. Geldi mi? Geldi mi? Neredesin lan? Geldi mi? Evet, geldi mi?
Nerede ki?
Göremiyorum ki. Oha geldi.
Bu ne?
Baksana, upgraded. Upgraded şey.
Her şeyi öldürüp bakabilir miyiz?
Tamam sen git öldür o zaman. Hadi öldür.
Az kalsın. Lan onlar ışın atıyor. Buraya gelirse ne olacak?
Öl gelmez. Öldür. Koyuyorum.
Dur biraz daha öldüreyim hepsini. Tamam göğüslük koy.
Şimdi geliyor.
Oo, bu kalacak mı? Değil tabii. Oh.
Versus Titan T V Man kapışması.
Kim kazanacak tabii ki de Upgraded Titan T V Man.
Titan T V Man. T V bu saldır. Bakalım gerçek hayattaki, bakalım ya Minecraft'ta kim kime kazanacak? Titan T V Man şu an Titan T V Man önde.
Onun, onun sinema boss'u acaba nasıl olur?
Nasıl yani?
Onun upgrade hali.
Oh. Oh, kafası uçtu. Öte kafası uçtu. Bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Gördüm, görüyorum.
İyi ki takip. Onun kafası böyle kaldı.
O.
<laughs> Artık iki kafası var.
<laughs> İyi kafa.
<laughs> Bunlara da görürüz arkadaşlar. Video buraya kadar izleyenler ee, böyle Titan Cameraman'da görmüş oldu.
Upgrade.
Şimdi hızlı tura geçeceğiz arkadaşlar. Her şeyi hemen göstereceğim. Erdem sen buraya gel yanıma. Yanıma gel. Ben sana bas dediğimde hemen basacaksın, tamam mı? Öldürme tuşuna. Çünkü hızlı hızlı hemen bunu göstermek zorundayız. Çünkü video dakikası on olmuş. Ve daha var. Science Toilet öldür. Sen burada dur, ben koyacağım. Özel öldüreceğiz. Helikopter tuvalet öldür.
Dur. Öldür.
Bozuk adam. Bir tane şöyle koyalım, saldırsın. Öldür. Fly toilet. Öldür. Medic. Öldür. Bir tane daha koydum yanlışlıkla, öldür. Buzzsaw. Beni tabletten bakabilirsin. Dur lan biraz göstereyim. Eto Buzzsaw.
Gördüm.
Öldür. Hemen yenilerine geçeyim o zaman. Biraz biraz az koymuş almışım. Hızlı hızlı hemen arkadaşlar için göstereceğiz. Arkadaşlar sanki güzel olmayanlar ölüyormuş gibi düşün.
Hı?
Güzel sevmediklerimizi öldürüyormuşuz sanki. Evet, öyle çok komik olurdu.
Video kimse izlemez ki.
Adam kontrollü kameraman parazitli öldür. Astro tuvalet gösterdim. Gösteriyorum. Öldür. Katana. Önceki bölümlerde görmüşlerdi. Öldür.
Terminator tuvalet. Öldür. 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 Big Toilet. Öldür. Bir daha Big Toilet. Yine öldür. Titan Speakerman ama kontrollü. Parazitli. Öldür.
Aynı.
Plunger. Gösteremedim. Saldırıyor. Öldür. T V Woman. Bir tane tuvalet koyayım da kafasının uçmasını görün. Evet, evet arkadaşlar o kadar merak ediyorsunuz çünkü videoya bakabilirsiniz. Öldür. Kontrol Speakerman. Öldür. Tamam. Adam şu an videoyu saranlar bak ne diyecek. Hazır mısın? Şimdi T V Boss'u göreceğiz diyecekler. Ne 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 T V Boss'u çoktan gösterdik. Eğer buraya kadar sar, sarıp T V Boss'u görmek için sardıysanız arkadaşlar adam akıllı izleyin ya.
Evet.
Toxic Tuvalet. Dur.
Arkadaşlar.
Bunun özelliğini göstermemiz lazım. Bir kameramana doğru göstersin. Öldür.
Arkadaşlar sizin yüzünden izleyip videoyu abone olmayanların bazıları arka, arkadaşlar e, abone olmadıkları için para kazanamadık. Roblox çekilişi bile yapardık ya. Neden yapıyorsunuz böyle?
Şimdi şunu göstereyim arkadaşlar. Hadi öldür. Arkadaşlar şimdi ben buraya parazit koyacağım. Size göre bir parazit ve bir tane normal kameraman koyacağım. Karşınızda. Şimdi parazitleyecek onu. Hazır mısınız? Şimdi parazitleyemedi. Parazit ordusu bir saldırsın buna. Ve göz gibi parazitlendi. Öldür hepsini. Lan hayır. Spider Speaker karşınızda. Öldür. Saldırısı çok iyiymiş. Ve bu mutant tuvaletle de videomuzun sonuna
Geliyoruz.
kapat. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Dur.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Eğer videoyu beğenmezseniz parazit ordusu evinize gelir.
Döndü Orhan abi şöyle videoyu şöyle yap.
Parazit ordusu.
<laughs>
Bir parazit ordusu versus versus Spider Speaker tabii ki de.
Ka kamera boz koyarsa <laughs> kamera boz koyarsak ne olur?
<laughs> Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
Aa!
Bay bay de.
Ama arkadaşlar durun. Kendinize şunu gör, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.